Oturuyor. Evet, Yunanistan'la savaşımızın üç, üçüncü bölümündeyiz. Hala geri çekilmeyi akıl edemediler. Ve onları tek tek avlıyorum.
Ödevlerin tamam mı?
Evet.
Kapattın mı?
Hı hı. Şimdi şunu, şuna bir bombayı daha salla. Düşman bu taraftan geliyor. Anne. Yunanlılar Türkiye'mize saldırı yapıyor. Onlarla savaşıyor. Dı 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 dı.
Yatın.
Ne?
Yatın
Şu bitsin yatarım.
Anasını satayım gitti. Gitti.
Anne zaten evde son zamanlarımız. Larımız bu haftaki. Ba
Oğlum geri geleceğiz.
evet. Evet, uzun süre evimizi görmeyeceğiz.
Uzun süre değil, evimizden iki gün.
E, iki gün benim için çok uzun.
Allah Allah. Ne yapsak ki? Bu hafta ödevleri ne yapacağız senin?
Babaanneme götürürüz.
Nasıl götüreceğiz?
Anne ne? Ne? Daha önce nasıl götürüyorsak, götürdüysek öyle.
Gülnaz teyzem bırakacak oraya.
He.
Yani Ramazan Hoca'ya söyle.
He. Benim beynim yandı.
Bak kendi setinden veriyor ya.
Hmm. Tamam.
Ya da ben yazarım sana. Aynen. Söylerim.
Evet, Yunan ordusunu püskürtüyoruz gerek iyice. Tanklarına da saldırı yapıyoruz. Son üç tanklar, bir hava aracı ve iki tane de gemisi kaldı.
Şimdi Yunanların gittikçe sıkıştıracağız bu hamlelerle. O yüzden bunları elimden geldiğince iyi kullanmaya çalışacağım. Şu tankı indirsek. Ah be, az bir canı kaldı. Dur, sıyırmaya geliyorum seni. Seni tank. Tankın şu canını sıyıracağım arkadaşlar. Sıyırdı. Şimdi Yunan ordusunu ordusunda saldırma sırası galiba. Yani şu agaları oynamadık. Şöyle gideceğim. Deniz taraflarına. Evet, Yunan ordusu bize saldırı yapıyor. Deniz, önce denizden, sonra havadan. Sonra yine denizden. Sonra, sonra da karadan kullanmayı denedim. Sonra iki, son iki haklarını da karadan kullanacaklar. Ama onları da kötü kullandı, kötü kullandılar. Şimdi kafaları, şimdi hepsini tek tek kafasına indir vuracağım. Şimdi işte, şimdi şu gemiyi indireceğim. Evet. Sizin için, için şu an canımı tehlikeye atayım. Şaka şaka, bu gerçek değil. Ama lütfen bir beğeni atın. Atmazsanız gece, gece evinize baskın atın. Evet. Şimdi Yunanlıları koyup videomuzu bitiriyoruz. Bitireceğiz. Şöyle gidelim. Şöyle dünyayı indireyim. Evet. Videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın.